Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, bugün kanal fragmanıyla karşınızdayım. Bugün kanalın fragmanını çekeceğim arkadaşlar. Ben 13 yaşındayım. Limontepe, İzmir Limontepe'de oturuyorum. Kanalı 3 gün önce açtım. Kanalda 11 video mevcut. 7'ye gidiyorum. Geçen sene teşekkür aldım. İşte arkadaşlar. Bu video kısa video olacak. Çünkü kanal fragmanı. O yüzden kısa video koyuyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir kanal fragmanının videosunun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar Facebook sayfamız açılmadı daha. Orayı açınca hepinizi Facebook sayfamıza bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.